Kur korumalı mevduatta bir devir kapandı. Artık hesap açılamayacak, açılmış hesaplar da yenilenemeyecek.
Merkez Bankası'nın resmi gazetede yayımlanan kararına göre kur korumalı mevduat uygulaması sonlandırıldı. Karara göre 23 Ağustos'tan itibaren kur korumalı mevduat hesabı açılamayacak, açılmış hesaplar da yenilenemeyecek. Merkez Bankası'nın açıklamasında kur korumalı mevduat hesap açma ve yenileme işlemleri sonlandırılmıştır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası KKM hesap açma ve yenileme işlemlerinin 23 Ağustos 2025 tarihi itibarıyla sonlandırılmasına karar vermiştir. Bu tarih öncesinde açılmış hesapların vadeleri sona erdiğinde ilgili tebliğler yürürlükten kaldırılacaktır denildi. Bu kuraldan yuvam hesapları hariç tutuldu. Açıklamada bu kararla birlikte kur korumalı mevduatın Türk lirasına geçişine ve yenilenmesine ilişkin toplam hedef kaldırılmıştır. Bu çerçevede zorunlu karşılık faiz ve komisyon düzenlemeleri gözden geçirilmiştir ifadeleri kullanıldı. Kur korumalı mevduat Aralık 2021'de döviz kurlarındaki ani yükselişi kontrol altına almak için uygulamaya konulmuştu. Bu sistem Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarına dönüşümünü destekliyordu. Böylece Türk lirası cinsinden mevduatları dövize karşı koruyarak liraya dönüş teşvik edilmişti.